Evet sevgili dostlar, Arif Donduran ile Üçlü Kanca'ya hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyorduk. Ama bugün arkadaşlarla birlikte ee, güzel bir baraja gideceğiz. Çok güzel aynalı sazanların ve pullu sazanların çıktığı bir baraja gideceğiz arkadaşlar. Ben de böyle hazır Lütfü ile Kasım'ı beklerken bütün hazırlıkları yaptım. Aracı doldurdum. Biliyorsunuz artık geceleri çok soğuk, gündüzleri yine sıcak olmaya devam ediyor. Biz yine yatak, yorgan her şeyi ayarladık. Ee, en azından gittiğimiz yerde rahat edelim diye. İstikamet Eşme arkadaşlar. Eşme'ye gideceğiz. Ee, hazır yol üstü Eşme'de biraderler var. Gitmişken onları da dükkanlarında birer e, çayını içip ziyaret edeceğiz. Ondan sonra e, Eşme'nin çıkışında olan e, gidecek olduğumuz gölete, baraja e, devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum hepinize. Evet sevgili dostlar, Kasım'la Lütfü geldi. Murat abiyi de aldık sonradan. O eşyaları indiriyor şimdi. E, gölete geldik. Hazırlıkları yapıp oltaları atacağız. Ee, inşallah güzel vuruşlar olur değil mi Kasım? Bu gösterdikleri gibi yedi sekiz kiloluk olmasa bile <laughs> üçer dörder kiloya biz razıyız.
İnşallah. Umu, umudumuz o yönde.
Gülme oradan Murat abi, ne var ya? <laughs> Şimdi Murat abi e, gülüyor ama geçen seneden çok iyi biliyor. Antrenmanlıyız. E, Demirköprü'den dört kiloluk ve altı kiloluk çok güzel pullu sazan almıştık. Ama Eşme tarafındaki bu göletler genelde aynalı sazan yapıyor. Ama bizim İzmir'deki Reco Başkan nereye gitse Karagöz buluyor ya. O gelir bize pullu sazan vurur burada o kadar aynalının içinde. <laughs> Var mı söylemek istediğiniz bir şey arkadaşlar?
Yok, şimdi zaten botları saracağız. Önce bir e, G P S sonar sistemini bir alan taraması yapacağız.
Hı hı.
Zemin yapısına bakacağız. Ona göre en uygun yem hangisiyse onu kullanmak için çalışmalara başlayacağız.
Aynen. Bir değerlendirme yapalım biz. Bakalım burada e, normal boncuk mu atacağız, bolü mu atacağız?
Evet.
Çünkü bara, e, barajın içi çok otluk. Aşırı derecede ot var. Hatta bizi buraya tarif eden arkadaş uyarı yaptı değil mi bize? Yani kesinlikle balığı aldığınızda kenara çıkaramazsınız dedi.
Evet. Daha önce kendisini, kendisini de buraya gelip de zaten beraber bir av yaptık.
Hmm.
Bolenin zaten çalışmayacağı hiçbir e, gölet yok ya.
Alan yok tabii.
Her şekilde çalıştırırız. Önemli olan bizim için zeminin altyapısı önemli. Onu da e, güzel bir yer, bir ayna bulduğumuz zaman oltaların hepsini oraya toplarız.
Tamam. Biz bir e, senin botla şöyle bir şey yapalım bakalım. Alanı bir tarayalım. Ondan sonra oltaları atarken, ziller, ziller çalarken inşallah görüşürüz diyelim arkadaşlar.
İnşallah.
E, etrafta da balıkçılar var yine. E, her zaman olduğu gibi bütün göletlerde bizi e, komşuluk edecek. Ama çok güzel balık atladı. Hadi ben heyecanlandım. Hemen <laughs> oltaları atalım arkadaşlar.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Aldık üç tane, üç tane de bunlar aldı. Ama
Kasım taramaya başladı.
birer balıkla kaçırdık.
Ben hemen şöyle
Oo, Arif Efendi.
bir üç tane olta attım. Evet. Bak.
Kademeli iniyor bak burası.
Kademeli iniyor, başta balık mı yazıyor? Evet. Sonarda balık yazıyor arkadaşlar. Ki az önce tam açılış konuşmasından sonra biz arkamızda güzel bir balık atladı demiştim.
Burası düz.
Kaç metre abi?
Derinlik gösteriyor mu?
Tabii canım, derinlik, su sıcaklığı, basınç.
Şu an kaç? üç metre değil mi?
Şu anda üç metre.
Derinlik üç metre. Ortaya doğru derinlik var mı?
Yok.
üç metre.
üç metrede devam. Büyük olasılıkla da
üç metre aslında ideal ya, yeter. üç metre derinlik var şu an. Düşük. Evet. Şuradan ben bir olta daha atacağım. Lütfü'nün oltalarının olduğu yerden. En azından o tarafın belki derinlik biraz daha azdır.
orası yükseliyor. Buraya bak abi saat.
O kıyıya vardı zaten. Hadi bakalım. Bir olta da şuradan atayım ben arkadaşlar. Hadi nereye gidiyorsun?
Dur şunu sökeyim.
Bu bolülere gösteriyordun ya.
Geliyorum.
Geleyim mi?
Aa.
Evet arkadaşlar, ben attım bitirdim. Kasım kardeşim ve Lütfü kardeşim sehpaları kurdu. Ee, şimdi kullanacakları boilleri takıyorlar. Takmadan önce Kasım size yine dükkanda çekimini yapmış olduğumuz o boillerden sizlere gösterecek. Kendimiz de aynı boillerden kullanıyoruz. Çabuk ol bak, ileride balık atlıyor. Şu an çekimde biz de onu yakaladık. Evet, Kasım sonarla tarama yaptığı için barajın en derin ve en oynak kısmını buldu. Orayı işaretledi. Şimdi bütün oltaları oraya gönderecek. Ya nasip diyoruz. Muhtemelen biz bugün fotosentez yapacağız bedava. <laughs> Kasım balıkları tutacak. Şöyle ön tarafa gelsen iyiydi. Şöyle bakalım. Evet. Net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Can canlısı maması.
Kullandığımız sistemler bunlar.
Şundan ben de attım. Şundan ben de attım arkadaşlar.
Evet, haydi bakalım. Bu illeri taktıktan sonra botla gönderirken tekrar çekime alacağız.
Şuradan bir kurtar abi onu. Sağda.
Evet. Atışlar başladı arkadaşlar. Evet. Kamışlar burada. Şöyle ekranın bir köşesine seni sıkıştırayım dedim Lütfü. Güzel poz veriyorsun.
Güzel mi?
Hadi bakalım rast gelsin dostlar.
Eyvallah.
Biz attık bitirdik. Sizin biraz meşakkatli olduğu için.
Şu anda teknolojinin bütün imkanlarını,
Getir bakalım şöyle. Ekranın önüne doğru da alalım. Şöyle içeride ot var mı yok mu?
tabii zemin yapısını,
İşte sonra zemin taraması, balık taraması, her şey var.
suyun sıcaklığını.
yirmi dört derece mi şu an?
Evet, şu anda yirmi dört nokta dokuz.
yirmi dört nokta dokuz. on iki metredesin şu an.
Hayır, bir nokta üç, bir buçuk metre gibi.
Hay şey ben uzaklık olarak ölçüyor sandım da ondan sonra şey yap.
Hayır, uzaklık şu anda yirmi dört metrede şu anda bot.
Hı hı.
Hani bazen diyorlar ya yüz elli metre.
Evet bak balığı da gösteriyor hemen arkada.
Evet. Bazen arkadaşlar diyor yüz elli metre e, atılıyor diye.
Yok abi ne? Şu an kaç metre oldu mesela?
Şu anda hemen konum durduğu zaman G P R S'ten bakalım.
Varış noktasında mı şu an?
Evet.
Ondan mı ötüyor? Şöyle. Kaç metreye ulaştı?
Şimdi durdu. Bir saniye. Şunu tutar mısın bir saniye?
Bottan ayrıldı mı?
Evet, şu anda bottan ayrıldı.
Tam altında şeyler var abi.
Evet.
Balıklar var.
Yemle birlikte bakalım balıklara. Oo, süper balıklar gösteriyor.
Ama şey, tabii hayır, kilo tahmini yapıyor.
Balıkların boyut ve kilolarını göstermiyor değil mi bu? Geçit var ama tam attığınız yerde çok güzel geçit var sola doğru.
Yani fazla yer şey yapmayalım. <laughs>
Evet, evet, evet.
Geri, geri gönder abi.
Çünkü bohçacı tayfası e,
Yani tabii canım. Bohçacı tayfalarıyla.
haddinden fazla olduğu için.
Evet, ikinci olta için hazırlıklar yapılıyor şu an. Botumuzun yemini ve atacak olduğu kamışın boylu sistemini şu an teknenin içine bıraktılar.
Lütfü batarsın oralarda bir de bak. Akşam bak diğer barajda biri batmış, kurtaramamışlar. Ben yüzme de bilmiyorum.
Yosun olmasa girmem abi ben buraya.
Zorluyor mu? Açtın kalamayı.
Orada bir öbek daha var abi. Yosun öbeği var. Oraya denk geliyor.
Sen bunu açmışsın kapıyı.
Onu açtım ben ya. Kalama dedin ya. Kalama onu açtım zaten.
Al da geldi. Al da geldi.
Hı, tamam.
Evet, biz de şu şekilde. Şimdi Lütfü kardeşimin oltaları var. Onları göndereceğiz. Bizim araç ileride. İlerideki aracın olduğu yerde üç olta, bir kamış, üç olta tekrar Murat abiye ait. üç olta bana ait burada. Bir tane olta da şuraya ileriye attım. Bu şekilde biraz karışık. Çünkü yer dediğimiz gibi çok sığ. üç metre gibi, bir buçuk metre gibi yer yer değişen bir derinlik var.
Duyacağız.
Oho, bu sesi duyacak mıyız?
Duyacağız.
Zilleri duyacak mıyız? Şangır şangır ötecek mi böyle?
Yola giderken senin öteki son abi ben geçiyorum. Deeper. Deeper da gösteriyor. Değil mi?
Tabii.
Deeper da gösteriyor. Ona ben civata deliklerini ayarlıyorum.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Ee, yorucu bir gecenin ardından sabah saat beşte yattık. Bazı arkadaşlar yedi buçuk sekizde uyandı, ikişer saat uykuyla. Ben dokuz buçukta uyandım. Efsane balıklar aldık. Murat hocam yorgunluktan attı kendini oraya taşın üstüne. Hani şu kadarını söyleyeyim, köfeyi çekip tekrar geri atacak durumumuz yok. Köfe yırtılacak diye korkuyoruz. Beş tane balık aldık. Hatta üstüm başım yeni kuruyor. Kimimiz çekti, kimimiz suyun içine girdi derken e, kamera falan açamadık, yani gece uğraşamadık. Vurduğu an zaten hani kılavuz, zil, her şey suyun içine gidiyor. Gece uğraşamadık onunla. Ama güzel bir görüntü sizleri bekliyor birazdan. Biz biraz daha buradayız. Bir çay kahve içiyoruz şimdi. Kahvaltıyı yaptık. Nasıl geçti arkadaşlar?
İyi.
Herkes yine payına düşeni aldı az çok.
Tabii ki de şimdi zaten balık vurduğu anda biri otomatikmen Şey, kasnağı veya kamışı alacak. Biri de hemen kepçe organizasyonu yapacak. Biri gerekirse suya girmesi gerekiyor dizlerine, beline kadar. E tabi bazı arkadaşlarımız, sen, Lütfü, ben hep üstümüze düşen fedakarlığı yapıyoruz. Ama güzel balıklar al. Zaten dün akşamüstü civarında geldik buraya.
Yani balık adam gibiydik biz Lütfü'yle, sürekli suyun içindeydik sabaha kadar.
E, alacağımızı aldık zaten. İşte biraz şimdi çaylarımızı içince de bir, bir resim çekilip ondan sonra tekrar
Yok yok e, şey yaparız. Balıkları şimdi gece çekimi alamadık zaten. Şöyle bir livardan çıkarır.
e, onları çekip alacağımızı aldık zaten.
Herkes birer tane alır eline.
Ondan sonra tekrar e, dönüş yoluna çıkacağız.
Aynen.
Fazlası bizim için e, iyi değil. Yani başka arkadaşların da balık tutması gerekiyor.
Tabii canım. Hani tabii tabii. Popülasyonu koruma açısından bizler fazla balık istemiyoruz. Aldığımız balıklar bize yeter. Birer ikişer parça balık aldık. Ee, umarız herkes aynı şeyi düşünür, aynı şekilde davranır. Fazlası katliam zaten ya.
Evet.
İşin zevkindeydik, zevkini aldık. Gece balık yapmaz, gündüz yapar balığı dediler. İnanın sabahtan beri oturuyoruz. Bir sabah saat altı altı buçuk civarında Murat abi ben yattıktan sonra bir tane benim oltadan yine kiloluk güzel bir balık almış. Ama diğerleri kilo söylemiyorum.
Gece aldık.
Bazı arkadaşlar hani bir kiloluk balık tuttuğun yerden eve varasıya üç kilo olur ya. Bizde öyle değil şimdi. Biz e, livardan çıkaracağız. E, kilo tahminlerini siz yapın artık yorumlarda. E, bizler uzun zamandır video atmıyorduk. Balığa gitmediğimizden değil arkadaşlar. İnanın bazen dediğim gibi yalnız gidiyoruz. İşte bu şekilde olduğu için hani balık birden vuruyor. Sen işte tripodu ayarla, kamerayı aç, oraya var diyesiye kadar bazen kasnağı falan götürüyor balık. O yüzden e, ben de böyle bir karar aldım.
En son en son dördüncü balığı zaten e, kasna suda su, suyun içinden aldık.
Suyun içinden aldık. Yani yani ziller de ucuz değil arkadaşlar. Şimdi dokuz numara on numara tekeçanı kullanıyoruz. Büyük zil kullanıyoruz. iki yüz iki yüz elli lira ta-, zilin tanesi.
Öyle demişler. iki yüz elli T L falan istemişler.
E Salli'de iki yüz elliymiş.
Evet.
Tamam sen de hadi biraz daha uygun fiyatlar da. Ama Salli'de adam gözünün yaşına bakmıyor ya. Müşteri bir gelecek alacak gidecek abi, bitti. O yüzden geçen hafta biz Demirköprü'deydik. Demirköprü'de bir arkadaş geldi yanımıza böyle. Abi dedi sizin ziller çok güzelmiş falan. Onda da böyle yedi sekiz numara küçük ziller var. Ben bunları dedi yüz ellişer liraya aldım abi Salli'den dedi. Sizinkileri sordum dedi iki yüz elli lira istiyorlar dedi.
Evet. dokuz, dokuz numaralar öyle.
Tabii canım biz kaç sene önce aldık hani senden aldık. O zaman için iyiydi. Yani biz o zaman bile pahalı diyorduk yani. Murat Hocam söylemek istediğim şey yok mu?
Hey. Yorgunum, uykusuzum.
<laughs> Yorgunum, uykusuzum diyor arkadaşlar. <laughs>
Efendim. Günaydın. Durum çok iyi ya. Tabii ki de. Var ya beş altı parça. Hı hı. Evet. Yok ya gece. Hı hı.
Evet, herkes aynı şeyi söylüyor. Gece balık yapmaz diyor ama
Yani bak ama biz gece aldık.
işte kullandığımız ee, şeyler.
He? Atacağız zaten. Ha, atarım atarım. Biraz sonra atarım. Senin ustana e, selam söyle. Ustadan ayrı ustalar varmış de, tamam mı?
Ne ustalar varmış memlekette.
He.
<laughs>
Yani ustadan hariç ustalar varmış yani öyle kimse piyasaya çıkmıyor diye istediği gibi herkes at koşturmasın.
Yolumuz aydınlık, tozlu gören camını silsin diyor.
Tamam, görüşürüz alimim.
Evet sevgili dostlar. Ee, burada olduğumuzu bilen arkadaşlar da sürekli arıyor. Eşme tarafında bir göletteyiz demiştim. Ee, yeri tahmin eden gelsin. Gölet söylemiyoruz çünkü bize başkası şey yapmıştı. Öyle geldik biz de. O yüzden kendi gittiğim göletleri zaten söylüyorum. Neredeyse sezon bitiyor. Bak gitti. Gazık gitti. Koş bakalım, koş bakalım. Hadi inşallah. Evet, işte bundan bahsediyoruz arkadaşlar. Biz de canlı yayındayken vurdu. <laughs> Zil, zil falan.
Zil nerede?
Zil uçtu değil mi?
Baba soldan geliyor yalnız balık bak. Nerede Kasım? Ucunda mı, üstünde mi?
Evet.
Ne tarafında, adamı yönlendirsene.
Hayır, düz düz. Görüyor musun?
Ha tamam, görüyorum seni, anladım. Evet, bahsettiğimiz gibi arkadaşlar bu şekilde oluyor. Birden vuruyor. Biz de birden vurduğu için.
Yaklaştı.
Haydi. Haydi.
Kitle kitle. Tamam.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Tam çekim zamanı güzel oldu ha.
Tam çekim esnasında müthiş bir balık geliyor yine arkadaşlar.
Tam çekim zamanı.
<clears throat> Hatta bu en küçüğü mü diyeceğiz ya.
Yani.
<laughs>
Hayır.
Evet.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Evet.
Güzel güzel. Bu da güzel.
Harika. Ka- çıkar artık ya, çıkar.
Aynalı.
<laughs>
Hiçbir şey almıyoruz. Direkt ben ağzına bak.
Hiçbir şey. Evet.
Maraş küspesi. Rik.
Dünkü bahsettiğimiz riglerden o hani ekranın önünde şöyle sallamıştık. O iller.
Çok güzel.
Şunu gösterebilirsin.
Evet, önce takımdan başlayalım. Sonra taklavatı gösterelim. Bakayım ben şöyle.
Sen kameradan abi bak.
Seni. Ha, aynen dünkü gösterdiğimiz. Sabah sabah bir de balıktan dayak yiyorsun ya. Bir de balıktan dayak yiyorsun.
Gece yediğimiz yetmedi.
Gece yediğimiz yetmedi. Hadi kaldır şu balığı ya. Yaklaş yaklaş. Karşıdan gösterdim mi bir kilo gibi duruyor dünkü balık. üç kilosu rahat var.
Rahat var.
Bunu küçük diyorum artık ben hani diğerlerinin yanında.
Dur Kasım kaldırma şey, bir fotoğraf alalım.
Kasım fotoğraf alsın Murat abinde.
Hemen bizim arkadaşa bir gönderelim onu.
Hemen onu bir Hüseyin'e at. Hüseyin çok merak ediyordu. Evet.
Dünkü ölen arkadaşın selası değil mi?
Aynen. Evet, üzücü bir olay da yaşandı arkadaşlar. Bu barajda bu şekilde. Hani biz dikkatli bir şekilde girip çıkıyoruz suya ama ve suya girdiğinde de çamura saplanarak burada hayatını kaybetmiş.
Kaldır biraz şöyle abi.
Biz bilmiyorduk işin gerçeği. Biz bu baraj olduğunu dahil bilmiyorduk. Tam onun böyle bizim sağ tarafımızda bir koy var. Koyda olmuş. Olay orada gerçekleşmiş. Ailesine ve yakınlarına başsağlığı dilemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok.
Anlık.
Evet, çok güzel. Kardeşim tebrik ederim. Ee, son balık olmasın, daha buradayız. İnşallah daha güzel.
Top, toplanacaktık da.
Daha toplanmayalım artık ya.
Toplan.
Ya vuruyor, birkaç tane daha olabilir yani. Evet, devam edeceğiz dostlar.
Geliyor.
Evet patron, çıkar bakalım. Köfeyi çıkar. Yavaş yavaş, aman dikkat. Aman dikkat ustam.
Geldi.
Aman dikkat.
Oo, altı, altı bayağı şey yapıyor.
Evet, şurada biz çekimimizi yapalım. Hadi Lütfü.
Lan aman aman üstümü batırdın ya. Dur lan.
Haydi Lütfü. Livarı çek gel. Taşlı geliyor arkamızdan.
Üstünden biri geliyor.
O şu güzelmiş ama.
Şöyle şeye doğru.
Güzel balıklarımız güzel ya.
Balıklar güzel de.
Gece karanlıkta tam şey yapamadık ama arkadaşlar.
Gece rezil etti bizi ya.
Dur ben kamerayı tam düzgün bir şekilde ayarlayayım. Evet, şöyle. Müthiş balıklar aldık arkadaşlar.
Uykularımız kaçtı.
Benim uykumu kaçıran böyle şeyler olsun ya. Uykumu böyle balıklar kaçırsın benim, önemli değil. Şimdi
Oo, aynalı böyle olur işte.
Kasımcığım hemen şöyle zapt edebileceksen gerini al eline.
Ver ver. Zap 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 zap.
<laughs> Dur. Kuyruğu geçirmiş orayı da.
Murat abi sende var değil mi? Ne?
Geri, geri sal. Geri sal. Biraz aşağı çıktı, tamam.
Fark etmez ya.
Tamam. Şu bir tane kilolumuz var. Bu kardeşime dedik.
Hay maşallah.
Bu hediye amaçlı.
Öyle şey yap.
Sen çekip gelmedin livarıyı.
Çekeriz.
Çekeyim sen. Çek gel çek gel.
Gel gel.
Şu senin birader. Şunu bir al.
Sen ötekini de
Oo, bu ne ya?
şey olunca benim kuca- kucağıma ver.
Maşallah maşallah maşallah.
Sen bunları kucağ, kucağına alabileceğim sen bunu birader.
Nasıl çektik lan biz bunları gece?
Sen kucağıma ver, biz bu şekilde alırız.
Gece nasıl çektik biz bunları böyle?
Vallahi diyorum ya işte suyun içine girdik bilmem ne. Mahvetti abi benim her tarafım ıslandı, kendin görmüyor musun?
Lütfü.
Aracın içinde donsuz yattım.
Ha, onu al.
Bak bir tane de orada var. Bir, iki, üç. Üç kişi sende var. Önce ben livardakini göstereyim, onu çıkarmadan. Onu çıkarmayalım, o livarda kalsın.
Yuvarlan mı yapacak?
Şöyle livarla beraber göstereyim bunu arkadaşlar. Şimdi herkese birer tane balık veriyorum ellerine. Öyle bir çekim yapalım. Diğer livardakini de al gel buraya. Koy buraya kardeşim.
Ben şunu alayım bir ben.
En büyüğünü sen mi alacaksın?
En büyüğünü ben alacağım zaten.
<laughs> Lütfü bir tane sen al.
Giderken ben götüreceğim bak. Ha maşallah.
Lütfü bir tane sen al baba.
Senin var mı?
Kasımcığım gel böyle. Şöyle günün pozunu verelim. Arkadaşlar yanaşın yanaşın yanaşın.
Şunu da şey yap.
Çök, iki kişi çöksün, iki kişi yukarı gelsin. Siz tepeye gelin artık ya.
Hadi ben geldim bak.
İyi iyi bizim için böyle.
Bizim de iyi ya bak.
Şöyle arkadaşlar.
Bak gözlerini kapattın mı şey olmuyor.
Abartısız söylüyoruz. Dörder beşer kilo tanesi.
Debelenmiyor.
Murat abinin elindeki belki altı kilo. Yerdeki belki beş altı kilo var.
He.
İşte günün en güzel taraflarından biri bu.
Çok güzel balık maşallah.
Gün sonu böyle yapılır. Sizden gelenler değil, bizim kendi çektiklerimiz diyelim değil mi? <laughs> Kasım ne diyorsun?
Evet öyle diyelim.
<laughs> Evet. Çok güzel balıklar aldık arkadaşlar.
Sizden gelenler de herkes kendi işini kendi görsün.
Sizinkini de getirseydiniz ya. Getirmediniz mi? Ha getirdiniz.
Tabii tabii. Nasıl?
O da güzel.
O da çok güzel. En son çektiğimiz hani e, biz konuşma yaparken Kasım'ın zil vurdu. O ara çektiğimiz çok güzeldi arkadaşlar.
Bak nasıl? Kuzu gibi. Aynen.
Evet müthiş ya. Müthiş.
Kasım abi değil mi?
Şuraya bak bak bakın arkadaşlar.
Çek çek.
Canlı canlı.
Bundan çek.
Vakumlamaya devam.
Gözünden tutacak bak böyle.
Evet, üçlü kancayı izlemeye devam arkadaşlar.
Debelemedi zaten de.
Beğenip abone olmayı ve bizleri desteklemeyi unutmayın.
Abi sen onu kapat.
Şöyle bir el sallayalım hep beraber. Ellerimiz batık.
Ben sallamayacağım.
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ben bunu bırakamayayım yere.
Sen balığı salla. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Böyle yapalım.
Haftaya görüşmek üzere. Ee, dediğim gibi her hafta video atmıyoruz ama attık mı da zımba gibi videolar.